Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisan'ın 19'u. Geçen hafta yağan kar peşine hemen bir soğuk ve don olaylarından sonra Chandler cevizi ve normal bizim bildiğimiz şu Anadolu cevizi arasındaki ben size farkı göstermek istedim. Biliyorsunuz bizim burada 60 tane 70 tane Chandler cevizim var. İçinde 5 tane Frangate tozlayıcım var. Şu anda Nisan'ın 19'u ve geçen hafta birden sıcaklıklar 28 dereceden eksi 10 dereceye düştü. Yani birden 30 derece birden düştü bir hafta içerisinde. Benim ağaçlarımda, yani Chandler'larda şöyle elimle yaklaştırayım şöyle. Şöyle çoğu tomurcukların çoğu böyle. Yani yanma falan yok gördüğünüz gibi. Açma yok çünkü ağaçlarda. Birkaç tane ağacımda var. Yapraklar açılmış. Tabii erkekleri var. Erkek mesela şu. Mesela şuna bakalım. Mesela gördüğünüz gibi bunda yanmış. Sanki yani ateşle yakmışsınız gibi. Çoğu Chandler'larımın şekli böyle. Ve size gelin bakın Anadolu cevizini göstersin. İşte Anadolu cevizinin hali içler acısı. Şöyle göstereyim daha çok net görünmesi için. Şöyle. Yani sanki simsiyah, dediğim gibi ateşle yakmışsınız gibi. Evet. Bu ağaç çok büyük bir ağaç. Bu ağacın yaşı hemen hemen 30-35 yaşında bir ağaç. Böyle bir ağaç ve ağacın her yeri yanmış. Hiç meyve yok. Bunlar da benim çocuklar. <laughs> Bunlar biraz akıllı tabii onlardan. İşte bak şöyleleri var yani şöyle yapayım. Şunlar var. Bunlar da birazcık bir göz çıkarmışlar ve sonra yanmışlar mı daha belli değil. Devamı gelir mi bilmiyoruz. Tabii hiç açmayan yerler var böyle yukarılarda olduğu gibi. Ha şöyle yani tamamıyla kurtuldu diyemem ama bir %20, bir %30, 30 demesem bile %20-25 civarında bir verimlerinde bir düşüş olacaktır illaki. Şöyle yani çoğun erkeklerinde de böyle var. Yanmış gördüğünüz gibi erkeklerde yanmış. Tozlayıcılar yanmış.
Ben geçtiğimiz günlerde işte bu olaylardan, bu donlardan önce yerlere ot ilacı yapmıştım. Gördüğünüz gibi sarı sarı. Bakın sarı sarı şuralar. Evet, şuraya bakın. Şurada bayağı bir meyve dalı var. Burada da çoğu açmamış. Açanlar da ucu yanmış ama devamı açıyor gibi. Size gelin diğer ağaçlarımı göstereyim. Bu mesela armut. Armut ağacı mesela kurtarmış. Şöyle kurtarmış. Gördüğünüz gibi bu kendisini tohumlayabilmiş. Biraz erken açıyor herhalde armut ağacı. Tam anlamam armuttan ama bakacağız bu sene. İşte bu da neydi bu? Bu siyah erik. Ha, mesela siyah erikimizde hiçbir şey kalmamış. <laughs> Görüldüğü gibi hepsi gitmiş. Yani bunlar hepsi yanmış. Hepsi yanmış bunların hepsi. Yani gitti yani hepsi bunların. Bu sene muhtemelen kayısı, şeftali, işte bunlar, işte bu kirazlar, vişneler olmayacak gibi. Cevizlerde de bu Chandler cevizlerimizde bir %20, bir %30 en fazla bir düşüş olur. Abi işte bakın şeftali ağacı. İşte gördüğünüz gibi yanmış. Yani çok çiçek vardı bu ağaçta. Bayağı iyiydi. Şöyle göstereyim ben size bahçenin genel durumunu. Hiç ağaçlarda yaprak yok. Bir diğer tarafa gidelim. Dördüncü sıraya gidelim. Orada da bir tane daha çok eski bir ceviz ağacım var benim. O da daha eski. O da 40 yaşında. Evet, şu ceviz ağacı. Bakın böyle mesela bak Chandler'ın şöyle olay da var Chandler'ın çoğunda. Şöyle bir yakından netleştireyim kamerayı. Geçmiyor. Şöyle yapalım. Evet, şöyle ağaç yani yaprak açmış gibi gördüğünüz gibi. Bu yapraklarda da bir kuruma mevcut. Açanlarda mesela. Evet işte şöyle. Bu açmış ve kurumuş. Ardından gelen eğer bir şey olmazsa kuruyacak. Bu benim nektar ağacım. Ben bunu bu sene diktim. Nektari ağacı benim tutmuş. Evet, gelin bakalım şu gösterdiğim 40 yaşında olan Bu da Anadolu cevizi. Yani bir cinsi yok. Bunun cinsini bilmiyoruz. Evet. Yani rengini tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama rengi bildiğiniz gri yani, yanmış yani. <laughs> Ateşte yakmışsınız gibi sanki. Hepsi öyle bunların. Bakın şu püsküller falan hep gitmiş yani, tozlama yani bitmiş ağaç. Ağaç bitmiş. Zaten ağacın gövdesini görseniz ağaç bayağı bir, yani iki elimle sarılamam galiba. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi tabii esnaf arkadaşlar bu don olaylarına bir fırsat yapıp bütün ceviz fiyatlarını artırırlar ama genelde bu Chandler cevizlerinin zaten piyasada yeri var. Yani Chandler cevizleri daha çok satılıyor. Bunların ticari bir boyutu var. Chandler'ların çoğunun hali böyle, yani %10, %20'lik bir verim kaybı var. Öyle olur diye düşünüyorum. Bu da ne demek? Fiyatlara %10, %20 bir fiyat artışı olur en fazla demek. Ama tabii bizim esnafımız ne yapar? Hepsi yandı deyip %100 bir zamla karşınıza gelebilirler. Biliyorsunuz çok fırsatçı bir milletiz. Yani hiçbir ağaçta mesela hiç yaprak tomurcuk çıkmamış. Yani bu ağaç yanmamış. Bu ağaç mesela bir dahaki hafta uyanacak. Bu tam verimli bir şekilde çalışacak. Mesela bu ağaçta. Bu ağaçta mesela bizim erkek organlarımız var. Yaprakların bazıları çıkmış. Bu niye erken uyanmış bilemedim. Bak gördüğünüz gibi uçlarında bir şeyler var şöyle şöyle. Mesela onların hepsi yanmış o yapraklar. Ama dediğim gibi bu bahçenin geneline bakarsanız ben korktuğum gibi değil. Sadece %10, %15, en fazla %20'lik bir düşüş olur diyelim. Ağaçlar zaten 4 yaşında bitti, bu sene 5 yaşına girdi. Yavaş yavaş tam verimini zaten bu seneden sonra, yani önümüzdeki seneden sonra almaya başlayacağım. Bakalım inşallah bundan sonra. Ha, şöyle bir şey var tabii. Ağaçlarınızı sigorta yaptırırsanız, ben bu sene sigorta yaptırmadım ağaçlarıma. Tam verime yatırmadığım için. Seneden sonra ben ağaçlarıma kasko yaptıracağım. Böyle don olaylarından korunabilirsiniz yani. Bakalım eğer bunda zaten tam verimli olursa belki kasko da hiç yaptırmam. Sigorta hiç yaptırmam. Yani en fazla bu kadar don alabilir zaten yani. Nisan'ın sonunda -10 derece ne demek? Hani Mayıs'ta da eğer böyle olacaksa artık olsun da Allah'tan ne diyelim yani. Bahçenin genel durumu. Gördüğünüz gibi ben ot ilacı yapıyorum. Hatta yandaki arpa, özür diliyorum, buğday tarlasına da biraz kendi tarlam burası. Buraya da biraz <laughs> kaçırmışım ot ilacını. Hep sararmışlar. Ben otla zaten mücadelemi böyle yapıyorum. İlaç kullanarak yapıyorum yani arkadaşlar. Olay bu. Kendinize iyi bakın.